Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce bahsettiğim araç içi neon videosu şu anda çekmiş bulunuyorum. Ee, bunda ufak tefek aksilikler olmuştu. Ee, lehim kopması ve bir tane e, Transnedro bir aleti var bunun işte. Onun bozulmasından dolayı biraz gecikmeli oldu. E, lehimleri biraz daha sağlam düzgün yaptım. Şu anda sorun yok. Ee, bunların ömrünün fazla uzun olmayacağını falan söylemişlerdi ama bilmiyorum artık ne kadar giderse ama e, bir aleti var bunun. Zor bulunuyor filan dendi. Ondan buldum ben. Lehimleri falan düzgün yapıldığı müddetçe, bir de çok öyle gündüz falan kullanılmazsa gayet güzel, şık. Bir de e, parklara falan bağlanmaması tavsiye edildi. Her zaman kullanılmaması, işte gündüzleyin falan. E, böyle işte akşamları bazen kullanılırsa uzun ömürlü olacak bir ürüne benziyor. Düzgün kullanılırsa tabii. Evet, bunlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. İyi akşamlar.